Akşemseddin Hazretleri 15. yüzyılın sofilerinden olup esas adı Şemseddin Mehmet'tir. 1389 yılında Şam'da doğmuş olup Suhreverdi neslinden Hazreti Ebu Bekir'e dayanır. 7 yaşında hıfzını tamamlamış, sonra Amasya'ya yerleşip Arapça, Farsça ve tıbba önem verip mikropları ilk o tarif etmiştir. Osmancık'ta müderrislik yapmış, sonra Hacı Bayram-ı Veli'ye intisabı düşünmüş ise de vazgeçip Halep'e hareket etmiş. Yolda rüyada boynunda zincir takıldığını, Hacı Bayram-ı Veli'nin çektiğini, bununla ona bağlandığını tabir ederek geri dönmüş. Sonradan zorla davete icap eden konuğun hali budur, gönlümüze girdin sözüyle de müritliğe kabul edilmiş. İkinci Murat İstanbul'u almak emelimdir deyince Hacı Bayram-ı Veli Fatih ile Akşemseddin'i göstererek fetih bu çocukla bizim köseye nasip olacaktır demiş.
Akşemseddin Hazretleri, bilim adamı, din alimi, Fatih Sultan Mehmet'in öğretmeni, Hacı Bayram-ı Veli'nin öğrencisi. Daha aslında sizlere ne anlatsam Akşemseddin Hazretleri ile ilgili hiç bilmiyorum ama bu 3-5 kelime bile aslında ne kadar güzel özetliyor. Çünkü Akşemseddin Hazretleri İstanbul'un manevi fatihidir aynı zamanda. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethederken Akşemseddin Hazretlerinden aldığı bilgiler ve aldığı eğitimlerle yola çıkmıştı. Onun dualarıyla yola çıkmıştı. Fetih hareketleri başlamıştı. Şu anda biz Göynük'te Akşemseddin Hazretleri türbesindeyiz ve türbenin hemen yanında da Süleyman Paşa Camii ve hamamı var yine hemen diğer tarafında. Burası çok güzel ve tertemiz bir bölge. Lakin birazcık benimle beraber gezer misiniz sevgili kameramanım? Şöyle gezelim.
Fatih Akşemseddin'den ders alır. Akşemseddin daha sonra Göynük'e gelerek yerleşir. Fatih'le sabahlara kadar sohbet eder. Bir gün İstanbul'un zapt edileceği günü haber verir. Fetih günü Akşemseddin secdeye kapanmış, Fatih ile günün geldiğini, hala kalelerin düşmediğini görüp üzülür. Akşemseddin başını kaldırır. Elhamdülillah kale fetholundu der. Artık İstanbul fetholunmuş, Fatih ise memnundur.
Akşemseddin Hazretlerinden bahsetmek istiyorum. Şam'da dünyaya geliyor. Daha 7 yaşındayken birçok dili konuşabiliyor. Hatta mikroplarla alakalı birçok ilmi, birçok teşhisi, tanıyı da koyabiliyor. Malum fizik, tıp konusunda kendisinden birçok alim destek talebinde bulunuyor. Düşünün daha küçük yaşlarda. Sonrasında babasıyla birlikte Amasya'ya yerleşiyor. Anadolu'ya geçiyorlar Şam'dan. Amasya'ya geldiklerinde babası vefat ediyor. Babasıyla alakalı da değişik efsaneler, değişik anlatılan hikayeler var. Hatta onlarla alakalı da bir tanesini sizlere şimdi anlatmak istiyorum. Şöyle, babası Hamza Amasya'da ölüyor ve tabii ki cenazesi yapılıyor. Cenaze yapıldıktan sonra onların oldukları köye dadanan bir kurt söz konusu o dönemde. Yani kurt geliyor bir şekilde hem hayvanları hem de mezarlıktaki yeni gömülmüş olan insanların bir şekilde yemeye çalışıyor. Lakin Hamza öldüğü zaman, yani Akşemseddin Hazretleri'nin babasından bahsediyorum. Öldüğü zaman onun mezarına yaklaşmakta olan kurdu Hamza'nın elleri direkt boğarak öldürüyor. Ve eli dışarıda kalıyor mezarın dışında. Ertesi gün mezarı ziyarete gelenler kurdu ölü, Hamza'nın elini de mezarın dışında görüyorlar. Sonrasında eli nasıl yapsak, nasıl içeri soksak derken abdestinin bozulduğunu düşünüyorlar ve eli yıkamak istiyorlar. Eli yıkadıktan sonra el kendi kendine toprağın altına gidiyor. Hatta o zamandan sonra da Akşemseddin Hazretleri'nin babası Kurt Boğan Hamza olarak bir şekilde bu efsaneyle birlikte anılıyor. Şimdi dönüyorum Akşemseddin Hazretlerine. O dönemde onun bu başarılarını gören din alimleri bir şekilde tasavvuf ilmini edinmek istediği için Akşemseddin Hazretleri Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine gitmelerini tavsiye ediyorlar. Ve Akşemseddin Hazretleri Ankara'ya Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ile tanışmak için yola çıkıyor. Vardığında soruyor, soruşturuyor bir şekilde Hacı Bayram-ı Veli'yi tanıyabilmek için birkaç kişiye soruyor ve onu gösteriyorlar. Yanında iki öğrencisiyle beraber çarşı içerisinde gezerken Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini görüyor. Ve bir şekilde ona onu tarif edenler diyorlar ki bak işte bu esnaftan para toplayan Hacı Bayram-ı Veli'dir diyorlar. Şimdi o durumu gören Akşemseddin Hazretleri bir şekilde üzülüyor. Diyor ki ya esnaftan para toplamak gibi gibi olayları kafasında kuruyor ve bir şekilde onunla hiç tanışmadan tekrar Halep'e doğru yola çıkıyor. Ama daha varmadan gideceği yere konakladığı noktada rüyasında Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini görüyor. Bir zincirle boynundan onu tekrar Ankara'ya çağırır şekilde görüyor. Bu rüyayı gördükten sonra Akşemseddin Hazretleri de apar topar tekrar Ankara'ya gidiyor. Hacı Bayram-ı Veli'nin müritleri arasına girmek istediğini söylüyor. Ama o da onu diğer öğrencileri gibi, diğer öğrenciler nasıl tarlada çalışıyorsa, nasıl diğer işlerde çalışıyorsa, bir yandan da eğitimini alıyorsa ona hiçbir şekilde ayrımcılık göstermeden O şekilde çalıştırıyor. Akşam yemeği, öğlen yemeği geldiğinde yemekler pay edilirken herkese ne kadar yemek verirse Hacı Bayram-ı Veli, Akşemseddin Hazretlerine de onu veriyor. Hatta yemekten kalanları da köpeklerin önüne koyuyor Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri. Bir gün bunu gördüğünde Akşemseddin Hazretleri kendi oturduğu yemek tabağından kalkıp köpeğin önündeki tabağı alıp ben bunu yemeye layığım diyor. Ve o hareketinin hemen ardından Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri diyor ki gel evlat sen benim masama otur diyerek onun da oradaki eğitim hayatı başlıyor. Ve bir şekilde Hacı Bayram Veli Hazretlerinden icazetini, diplomasını aldıktan sonra İstanbul'a gidiyor ve tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'a hocalık yapmaya başlıyor. Şimdi burada ben sizlere aslında sabaha kadar anlatırım. Sizler de eminim ki sabaha kadar dinleyebilirsiniz. Ama bunu yapmaya ne benim sürem yeter ne de sizlerin izlemeye süreniz yeter. O yüzden ne diyoruz? Ben buradan, siz de oradan. Dualarımızı hiçbir şekilde böyle zat-ı muhteremler için esirgemiyoruz.
Fatih Yaveri Ahmet Paşa'ya Akşemseddin gibi bir zat-ı muhteremin devrinde bulunması fetihten duyduğum sevinçten daha büyüktür demesi meşhurdur. Fatih, Akşemseddin'in müridi olmayı arzuladıysa da Akşemseddin ona sen benim havletime girersen devlet işlerini aksatırsın, ben mesul olurum diyerek vazgeçirir. Ayrıca Fatih'in isteği üzerine Akşemseddin Eyüp Sultan Hazretlerinin de kabrini bulmuştur.